Günaydın arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi bugün bir Antalya'da çok sevdiğim bir ekiple birlikte bir danışmanlık projesinde çalışma yapıyoruz. Aha çekiyor mu? Çekiyor. Evet, tam çekiyormuş. <laughs> Pardon. Şimdi dün bir tespitleri olmuş. Kendilerine bir soracağım neymiş bu tespit diye. Buradaki yöneticimiz Damla. Damla merhaba.
Merhabalar, günaydınlar, günaydınlar herkese.
Günaydın. Buradan böyle dönüyorum. Bakın böyle. Burada Fadime var.
Merhabalar.
Buradan böyle döneyim. Zor olacak çünkü. Evet, burada Deniz var.
Merhabalar.
Birkaç tane daha arkadaşımız var. Onlar da işte aradıkları ülkeye göre, saatlere göre geliyorlar. Şimdilik bu arkadaşlarla birlikteyiz. Dün bir tespitleri varmış. Az sonra paylaşıyorum efendim. Evet, neymiş bu tespit? Şimdi bir konuşalım. Kimle başlayayım?
Nasıl isterseniz ben
Nasıl gelişti olay? Deniz'le mi gelişti?
Evet.
Almanya'dan
Nasıl gelişti Deniz?
Almanya'dan bir hastamızla görüştük. Hastamız yarın bizim tatilimiz var dedi.
Yarın.
Evet, yani bugün için aslında söyledi bunu.
Bugün ne günlerden?
Tatilimiz var dedi.
Perşembe, evet.
Evet, biz de Allah Allah dedik. Bir araştırmaya başladık bunun ne olduğuna dair bir fikir edinmek için. Mesih'in yükselişini kutluyorlarmış bugün.
Perşembe ve pazartesi. Pazartesi
Paskalya'dan sonraki, aynen Paskalya'dan sonraki 40 günde bunu yapıyorlarmış.
40 gün sonra
Allah Allah. Yani Perşembeden pazartesiye Damla tatil miyiz yani?
kesinlikle Perşembeden pazartesiye kadar tatillermiş. Onların kutsal saydıkları bir günmüş. O yüzden bizler de buna dikkat ederekten notlarımızı aldık ve Almanya'da yaşayan bize danışanlarımız da bu detayı atlamamak için güzel bir bizim için aktivite oldu. Ona göre biz de diğer satışlarda bunu kesinlikle göz ardı etmeden devam edeceğiz.
Yani Almanya'yı en azından bu 4 gün aramayalım. Arıyorsak da bayram gibi değil mi? Bu bayramlarını kutlayalım. Doğru mu?
Evet.
Evet, kutlama yapılıyor sanırım.
Arkadaşlar biraz araştırın. Eğer Almanya'yı arıyorsanız, değil mi Fadime? Gerçi sen Fransa'yı arıyorsun ama
Tabii ki. Evet.
Almanya'yı arıyorsak ona göre kutlayalım, tebrik edelim. Rahatsız etmememizin sebebinin bu olduğunu söyleyelim ya da WhatsApp mesajımızda.
İnançsal bir durum olduğu için.
Evet, önemli günler. Evet, kime satıyoruz kısmında Almanya'da bu bilgiyi de sizinle paylaşalım.